Anne, şimdiden söylüyorum. Yarın bir gün şehirli kızlar gibi giyinip etrafta dolaşırsa görürsün.
Ne söylediğini bilmiyorsun sen. Hem yarın sınavım var benim, çalışmam gerek. Git artık buradan.
Sınavı varmış.
Darakhzai, Allah seni bildiği gibi yapsın. Bütün ders notlarımı yırtmış.
Merak etme Khajista. Canım kızım. Beni bir gün iyileştireceksin.
Hasan odasında değil mi?
Hayır, Hasan Bey sabah erkenden motorcu arkadaşlarıyla gitti.
Ben sadece senin iyiliğini istiyorum.
Beni nerede görmek istediğinizi yeteri kadar biliyorum ben. Şimdi beni rahat bırak, olur mu? Ders çalışmam gerekiyor.
Seni bazen hiç anlamıyorum. Herkesi bu kadar düşünmek zorunda mısın?
Herkesi değil. Sadece ailemi. Çünkü onları seviyorum. Sen de artık benim ailemsin.
Kardelen ilk bölümüyle pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.